Kalabalık bir şehrin ortasında ben yalnız. Varlığımdan bir haber, insan denen müstesna. Ne günümde güneş var, ne de gecemde yıldız. Belki de şahsiyetim sadece bir istisna. Bazen sessiz sedasız sokaklarda yürürken, kimse farkında değil, sanki ben görünmezim. Aynada suretim var, ardımda siyah gölgem. Varlığıma şahittir yerdeki ayak izim. Umrunda olmayayım, varsın tüm insanlığın. Beni var eden yeter, o, o görüyor her şeyi. Tenle candan ibaret, görünen sessiz yığın. İnsanlık kavşağında dönememiş köşeyi. Ben bir yalnız adamım insanlar arasında. Ten kafesimde yorgun ve yaralı can kuşum. Yalnızlık, yalnızlık benim için tek arkadaş aslında. Duygu yoğunluğunu yalnızlıkta bulmuşum.